Dışı çıtır çıtır. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. İçi böyle eriyen bir krema, yumuşacık, harika. Merhaba sevgili takipçilerim. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan, altı üstü kıpır kıpır, arasındaki kreması ağızda eriyen meşhur Laz böreği yapacağım. Ee, şerbetinden başlıyorum. İki buçuk su bardağı şeker. Hemen tencereme alıyorum. iki, iki bardak su ilave ediyorum. Şerbetimi on beş dakika kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynadı arkadaşlar. Şimdi şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şimdi Laz böreğimin içinin kremasını yapacağım. Hemen tenceremin dibine iki tane yumurtamı alıyorum. İyice bir çırpıyorum. Çırpmaya başlıyorum. Şöyle dört bardak sütümü de yavaş yavaş ilave ediyorum. Ocağımın altını da hemen yaktım. beş kaşık unumu ilave ediyorum yavaş yavaş. Topaklanmaması için. Güzelce karıştırıyorum. Bir kaşık buğday nişastasını da ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şeker. Bir paket vanilya. Karabiberi de ilave ederek pürüzsüz bir şekilde krema elde edene kadar karıştıralım. Karabiberin tatlının içinde ne işi var demeyin. Bu tatlının olmazsa olmazı karabiber arkadaşlar. Kremamızı göz göz olana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Tereyağı ekliyorum. Daha akıcı, daha lezzet vermesi açısından kremasına. Gördüğünüz gibi neredeyse hazır. Bir kaşık yardımıyla dibinden dolaş karıştırayım. Yağım içinde güzelce eridi. Soğumaya bırakıyorum. Kremam pişti arkadaşlar. Kremamın biraz soğuk olması gerekiyor.
Gördüğünüz gibi mis gibi bir krema oldu. Muhallebimi soğuma kabına aldım ve üzerinin kabuk bağlamaması için üzerini şöyle streç bir kağıtla üzerine yapıştıracak şekilde kapatıyorum. Soğuncaya kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir, bir paket sekiz yüz gram baklavalık yufkamızı tezgahın üstüne serdim. Böreğimi yapacak olduğum tespimi üzerine koydum. Kenarında fazla gelen kısmını şöyle bıçak yardımıyla kesiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle aldım. Muhallebimin soğumasını beklerken yufkalarımın üzerini şöyle bir bezle kapatıyorum. Bir sıvı yağ ile yağlıyorum. Şöyle üç tane yufkamı hemen tespime yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Daha önceden eritmiş olduğum tereyağımı hemen böreğimin her, şey, her yerine gelecek şekilde yufkalarımı yağlıyorum. Her üç katta bir bu işlemi yapacağım. Böyle şekilde üç üç şekilde yirmi bir tane yufkamı yerleştirmiş olacağım. Herkesin kolaylıkla yapabileceği hazır baklavalık yufkadan böreğimi yapıyorum arkadaşlar. Çok pratik, çok da lezzetli, hafif bir tatlı. Meşhur Laz böreği yapıyoruz bugün. sekiz yüz gram baklavalık yufkamın yarısını tespime dizdim. Üçer üçer koyaraktan aralarını tere, daha önceden eritmiş olduğum tereyağıyla yağlayaraktan koydum. Şimdi hazırlamış olduğumuz muhallebiyi arasına döküyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir spatula yardımıyla her yerin aynı olması için şöyle düzeltiyorum. Şu şekilde düzelttim. Şöyle yine üç üç gelecek şekilde yufkalarımı koymaya devam edeceğim. Hemen üzerine yine yağ sürüyorum. Son yufkamı da koydum. Şöyle üzerine yağımın hepsini, kalan yağımı döktüm. Her yerine güzelce sürüyorum. Gördüğünüz gibi Laz böreğimi dilimlere ayıracağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde.
yüz seksen derecelik daha önce ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, benim e, Laz böreğim kıpkırmızı pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Üzeri kıyır kıyır eriyor. Şu şekilde alıyorum hemen. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbetini dökeceğim. Böreğimin ilk sıcağı çıktı. Şimdi ben hemen soğuk şerbetimi her yerine böreğimin gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır, üstü altı kıyır kıyır, ortasının akışkan kremasıyla harika bir börek. Bugüne kadar yapmamış, tanışmamış arkadaşlarımız varsa mutlaka bu tariften sonra bu Laz böreğini mutlaka denesinler. Böreğimiz sıcak, şerbetimiz ılık olacak arkadaşlar. Laz böreğini gerek şerbetle ıslayıp şerbetle e, böyle de yiyebilirsiniz. Hiç şerbet kat e, yapmadan da üzerine pudra şekeri ekip yenilebilir. İki çeşit sunumu var. Şimdi iki saat şerbetini çekmesi için dinlendiriyorum. Tatlım hafif soğudu. Daha dilimlerim rahat çıkması için şöyle kestiğim yerlerden tekrar kesiyorum. Ben dilimlerimi biraz büyük yaptım. Siz daha küçük yapabilirsiniz. Ben kavrulmuş fındıkla süslememi yapıyorum. Madem Laz böreği, üzerinde kavrulmuş fındık olsun istedim. Kavurduğum, dövdüğüm fındıklarımla şöyle böreğimi süslüyorum. Şöyle mis gibi tatlım hazır. Dışı çıtır çıtır. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. İçi böyle eriyen bir krema, yumuşacık, harika. Yiyenlere, deneyeceklere afiyet olsun. Ben bayıldım.
Şöyle böreğimi çıkarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Dışı çıtır çıtır, içi kreması harika bir tadı var. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız abone tuşuna basıp beğenip paylaşmayı unutmayın. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyor olacağım.